Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Muhterem kardeşlerim, Zilhicce'nin 9. gününe Arefe diyoruz. Kurban Bayramı'ndan bir gün öncesi Arefe'dir. Arefe'de müminler, Müslümanlar ibadetleriyle marifetullah'a ererler. Allah Teala'nın tazim ettiği günlerden birisi Arefe günü. Rahmeti ilahi sağanak sağanak müminlerin üzerine bu bereketli günde yağar. Peki bizler, müminler, Müslümanlar bugünden nasıl müstefid oluruz? Nasıl istifade edebiliriz? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bugünün bereketinden müstefid olabilme adına neler yaptılar, neler söylediler? Mümin olarak Arefe gününe dair ödevlerimiz nelerdir? Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arefe günü Allah Teala'yı her gün olduğu gibi zikreder ama daha hususi bir zikri var. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Bu ifadeyle Allah Teala'yı tesbih eder, tazim ederdi. Ne derdi bununla Efendimiz Aleyhisselam? La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Allah Azze ve Celle'den başka ilah yok. Onun eşi, onun benzeri yok. Lehul hamdu, hamd ona aittir. Mülk onundur. O her şeye kadirdir. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu. Mülk onun, hamd onun, sena ona ait. Bütün övgüler ona yapılmalı. Çünkü ve hu ala kulli şeyin kadir. Allah Azze ve Celle her şeye kadirdir. Sahabe-i kiramdan Ebu Hureyre radıyallahu anh, Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma, onlar çarşıya çıkarlar, Arefe günü tekbir getirirler, bu virdi söylerler, insanlara bunu hatırlatırlardı. O halde biz de öyle yapalım. Hem yüksek sesle La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Allah Azze ve Celle'den başka ilah yok. Yerler, gökler, bütün varlık, eşya, hadise, her şey o birdir diyor. Onun eşi benzeri yoktur diyor. O halde mülk onunsa hamd da ona aittir. O her şeye kadirdir. Çekirdekten ağacı, Spermden yumurtalıkla döllenmesinden sonra insanı çıkaran O'dur, Allah Azze ve Celle'dir. Hem söyleyelim hem etrafımızdaki kardeşlerimize, arkadaşlarımıza hatırlatalım. Kim ve hayra delalet ederse onu işlemiş gibi olur. Hem bu virdi söyleyeceksiniz, onun sevabını alacaksınız. Hem de etrafınızda arkadaşlarınız, kardeşleriniz, onlara telkin edeceksiniz. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. İkinci olarak kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arefe günü oruç tutar ve ashabına da tutmayı telkin ederdi. Oruçlarla alakalı uzun bir hadis-i şerif var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Arefe gününde oruç tutmaktan soruyor sahabe radıyallahu anhum. Efendimiz aleyhisselam buyuruyor ki, tukeffiru el madiyete vel bakiyete. Yani tukeffiru senetel madiyete vel bakiyete. Arefe gününde tutulan bir oruç hem geçmiş seneye ait günahı mahveder hem de gelecek yıla ait. Peki gelecek yıla ait günahı nasıl olur da Arefe gününde tutmuş olduğumuz oruç silebilir? Kardeşlerim, şöyle anlaşılmış bu. Ulemamız şöyle anladılar. Eğer Arefe günü Allah Teala'nın rızasına nail olabilmek için oruç tutarsak, o zaman Cenab-ı Hak bize bugünün bereketine öyle bir irade ihsan edecek ki, yani önümüzdeki bir yılda gelecek Kurban Bayramı'nın arifesine kadar öyle bir iradeyi kuşanacağız. O irade bizi günahlardan, masiyetten, tuğyandan muhafaza edecek. Gözümüzü, elimizi, kulağımızı, bütün azalarımızı Allah Teala isyandan muhafaza edecek. Onun için Arefe gününde oruç tutmak çok faziletlidir kardeşlerim. Eğer geceden niyet edemediyseniz nafile bu oruç Dahve-i Kübra'ya kadar, yani kuşluk büyük kuşluğa kadar niyet edebiliriz. Öğle ezanından 45 dakika önceye kadar niyet ederseniz o zaman günün çoğunda niyetli oluyorsunuz. Tabi o ana kadar bir şey yemediyseniz Arefe gününe oruç niyeti yaparsanız akşama kadar da bir şey yemeyeceksiniz. Önceden de yemeyeceksiniz. Ama o an aklınıza geldi, o an niyet ederseniz o da kabul olur Allah Teala'nın inayetiyle. Peki üçüncü olarak ne yapmalı kardeşlerim?
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arefe günü sabah namazında teşrik tekbirine başlar. Tekbirut teşrik ve sonra devam ederdi. Peki ne kadar devam etmeliyiz? Sabah namazında Arefe günü farzdan sonra başlıyoruz. İmameyn'e göre kadınlar, erkekler farz namazından sonra bu tekbiri söylerler. Ne diyecekler? Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Birer defa söylüyoruz. Farz namazından sonra ne zamana kadar devam ediyoruz? Dördüncü günü, bayramın dördüncü günü ikindi namazından sonraya kadar devam ediyoruz. Yani toplam 23 defa söylüyoruz. 23 vakitte söylüyoruz kardeşlerim. Farz namazlarından sonra vacip. Unutmuyoruz inşallah. Şöyle rivayetler var. Hani o rivayetin ben senedine girmiyorum ama siz bunu bir eser olarak alabilirsiniz. Hz. İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail Aleyhisselam Allah Azze ve Celle'ye adayınca Cebrail Aleyhisselam bir koçla geliyor. فَلَمَّا أَسْلَمَا وَتَلَّهُ لِلْجَب۪ينَ وَنَادَيْنَاهُ اَنْ يَا İbrahim. Gelirken Allahu Ekber, Allahu Ekber. Böyle geliyor Hazreti Cibril. İbrahim Aleyhisselam rivayet o ki başını çevirir. Koçla Cebrail Aleyhisselam'ın geldiğini görünce o zaman ona icabette bulunur. Allahu Ekber, Allahu Ekber deyince o da Hazreti İbrahim Aleyhisselam da La ilahe illallah vallahu ekber diye sevincini izhar eder. Hazreti İsmail Aleyhisselam ayağa kalkar, o da devam eder. Allahu Ekber ve lillahil hamd. O da Rabbine hamdini, senasını ifade eder, izhar eder. Yani esasında biz hepimiz İbrahim'iz, İsmail'iz. O iradeyi kuşanmaya meftunuz. Hz. İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam'daki iradeyi kuşanmaya talip müminler olarak Ya Rabbi yoluna her şeyimi adadım. Hz. İbrahim gibi, İsmail gibi aleyhisselam. Bu teşrik tekbirlerini getirirken inşallah bu manayı düşünelim, bunu unutmayalım.
Dördüncü olarak mezarları ziyaret edin. Yine rivayetler var. Ulemanın bu noktada beyanı var. Mübarek günlerde ölüler ruh kabirlerin etrafında olurlar. Mezarları ziyaret edenleri görürler. Gidin hayatta olan büyüklerimizi bayramda ziyaret edeceğiz elbette. Ama Arefe günü, bayram günü de yapmak lazım. Ölülerimizi makberde ziyaret edelim. Onlara Kur'an-ı Kerim okuyalım, hediye edelim. Sadaka verelim. Muhtaç olan kardeşlerimizi sevindirelim. Beşinci olarak Arefe günü huccacı kiram Arafat'a gidiyorlar. Yani sabah namazından sonra Mina'dan ayrılıyor huccacı kiram, yürüyerek Arafat'a gidiyorlar. Tabi şimdi vasıtalarla gidiliyor. Öğle vaktinden sonra Arafat'ta vakfe başlıyor. Cem takdim oluyor. Önce öğle, sonra ikindi kılınıyor. Orada cem yapılıyor. Namazlar cem ediliyor. Sonrasında vakfe başlıyor. Bir duruş başlıyor. Mahşerdeki o hesabı anlatıyor bize. Arafat'taki duruş. Arefe günü marifetullah'a eriş. Allah Teala isimleriyle, sıfatlarıyla tanıma iradesi. Biz Arafat'ta değiliz, buradayız ama sanki Arafat'tayız, vakfedeyiz, huzur ilahideyiz, mahşerdeyiz. Dünyada yaptıklarımızın, yapmamız gerekirken yapmadıklarımızın Allah Azze ve Celle hesabını veriyoruz. Kardeşlerim, bu beş hususu unutmayalım. Arefe günü büyük bir gün. Allah Azze ve Celle'nin tazim ettiği bir gün. Ve zikurullâhe fî eyyâmin ma'dûdât. Ulemamız böyle anlamışlar, böyle anlayanlar da olmuş. İşte öyle bir gündeyiz. Allah Azze ve Celle bize bugün de daha çok zikretmeyi telkin ediyor. Bu zikirlerle Rabbimize yaklaşalım. Allah Teala kurbetimizi kabul eylesin. Eğer Arefe günü ödevlerimizi yerine getirir, bu iradeyi kuşanırsak sonrasında bayramımız var. Bayramımız hakiki manada mahşer günü beraatimizi alınca olacak. Allah Teala dünyadaki bayramlarımızı ahiret bayramları gibi kılsın. Ümmetin ittihadına, kardeşliğine vesile eylesin bayramımızı inşallah. Bu bayram hem yüreğimizi, hem evimizi, hem cemiyetimizi ve de alem İslam'ı değiştirsin. Allah Teala Şimdiden bayram-ı şeriflerinizi mübarek kılsın kardeşlerim. Rabbime emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.